Bir gün bu kokunla uyanacağım Miran Aslan Bey. O gün gelene kadar bana rahat yok.
Sabahtan beri seni biri arıyor.
Kimmiş ki?
Ben de açtım sordum. Kimmiş biliyor musun? Yaren Şadoğlu. Ne diye arıyor bu kız seni?
Ne bileyim anne, ne diye arıyor.
Gönül, ben bu numaraları yemem. Kapat şu kapıyı. Bunca zaman sustum. Artık şu Yaren'le ne haltlar karıştırdığınızı anlatacaksın bana. Ne işin olur senin bu kızla?
Bana yardım etti. Miran'la Reyyan'ın bağ evinde olduğunu bana Yaren söyledi.
Bak sen şu Şadoğlu'na. Ne diye yardım ediyor ki bu kız sana?
Ne bileyim işte, abisi Reyyan'a aşıkmış, ona iyilik yapacakmış falan dedi.
Yaren abisi için sana yardım etti. Sen de buna inandın. Onunla plan yaptın. Sonra da bıçağı kendine saplayıp son noktayı koydun, he mi?
Ben...
Anlamadım mı sanıyorsun? Bu sefer benim kızım gibi davrandın ha?
Kızmadın mı?
Şu hayatta acı çekmeden hiçbir şey elde edemezsin. Bir şeylere sahip olmak istiyorsan söke söke, tırnaklarınla kazıya kazıya alacaksın.
Anne ben bir de Reyyan'dan tamamen kurtulmak için ona Miran'ın karısı olduğumu söyledim. Artık bir daha dönemez Miran'a.
Kızım senin kafan hiç çalışmıyor mu? Miran gidip kıza sorarsa, ya Reyyan her şeyi anlatırsa, bir işi de tam yap. Ateşin etrafından dolaşmayı öğrenemeyecek misin sen?
Anne ben çaresizdim. Başka türlü gitmezdi ki.
Sus. Kafasızlığına kılıf uydurma. Ara şu Yaren'i hadi ara. Bakalım ne istiyormuş. Allah vere de Miran'la ilgili olmasın.
Alo.
Alo Gönül, hemen buluşmamız lazım.
Ne bu telaş? Bir şey mi oldu?
Telefonda olmaz. Konum atıyorum, oraya gel.
Tamam.
Ne istiyormuş?
Hemen buluşmamız lazım diyor. Kesin bir şey oldu.
Gönül, bu Şadoğullarının sağ solu belli olmaz. Seni bir oyuna getirirler, rezil olursun. Sakın bir daha aptallık yapayım deme.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.